Dönük devlet öder. Borcun varsa da geriye dönük de alır.
Bilmem ne. Aa, yanlış insanların resmini çekmiyor.
Tabii. Yılım dolu, yaşım dolu, yaş sorunum yok, beklemiyor. Çok mutlu oldum. Çok sevindim.
Ya mutluyum, evet, tabii ki mutluyum. Güzel bir artı oldu en azından. Yani iyi yani şu anda.
Tekstilde çalışıyorum. Yararlanmak istiyorum. 95 yılından girişim var benim de. İşte böyle bir şey çıktığı için memnunuz. Yaşta takıntı olmadı. Yani mutluyuz. İşte faydalanacağız yani. Ama yeni çalışmaya devam tabii ki. Sevindik tabii ki. Yani bekliyorduk, bir de yaş çıkacak diye düşünüyorduk. Büyük bir sürpriz oldu şimdi. Yani güzel, mutluyuz en azından. Doğum borçlanması yapacağım ben de. Günlerim eksik onun için.